Merak etme kaymakamım. Herkese bize Namık geldi, bize Namık geldi dedim. Bilmeyen kalmadı.
Çok iyi etmişsin Ramiz amca.
Hayırlısıyla öbürüsü işi de halletsek. Ya Rabbim.
Ramiz amca?
Efendim?
Senin canın başka bir şey mi sıkkın?
Evet, sıkkın, öyledir.
Söylesene nedir? Ne oldu?
Şu bizim terzi Hasan. Aslında çok kırgınım ona. Ama yedi tane boğaz duyurur. Hepsi perişan olmuşlar.
Sebep?
Sebep? Üç ay yatıracaklarıymış bizim Hasan'ı. E, niçin bu kadar uzun süreyi bu ceza?
Üç ay mı?
Üç ay.
Ha. Benim haberim yok böyle bir şeyden. Nasıl olur bu?
Bana mı sorarsın, hükümet sensin. Sen bilmeyeceğin de ben mi bileceğim?
Katip!
Katip de bilmez.
Katip!
Bilmez dedem.
Buyurun kaymakam bey.
Bana hemen komutan Cezmi'yi çağırın.
Hah, bak o bilir işte. Bilir.
Baş üstüne.
Ay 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 şunların güzelliğine bak Bediye Hanım, çok beğendim, çok.
O da ne ki filcanların zerafetini görsen. Vallahi hediyelerin her biri sanki saraydan çıkma.
De.
Damadın kıymetini bilesin.
Bilirim, bilirim.
Aa, bunlar ne ana?
Hediyedir. De, çocuk bilmek ki hediye nedir, ömürlerinde almamışlardır hediye. Cabbar enişteniz unutmamış sizi de. De al.
Aa, ne kadar güzel.
Ya.
Hiç güzel değil. Bırak kardeşim. İyi, çok pis kokarlar.
Te Aliler veliler dam dolisi deliler.
Zarife.
Çok çirkin, hiç beğenmedim. Tenteneli tenteneli.
Ne oluyor bu kızlara kız Fatma?
Ne olacak Bediye Hanım? Ablalarıyla bir oluyorlar. Ama boş.
Hadi ben gidem artık.
Hey.
Fatma.
Hey.
Koy bir sıraya bu kızları. Çok dik başlı olmuşlar.
Ee, doğru değilsin Bediye Hanım. Babaları çok güç veriyor bunlara. Ama kızılcık sopam duri.
Hadi kal sağlıkla.
Hey. Hediyeleri çok beğendim Bediye Hanım. Hayredasın, kal sağlıcakla ile. Haydi. Namık'ı çağır bana.
Hayırdır, ne oldu ana?
Çok konuşma, çağır dedim çağır. Diliniz oldu pabuçka.
Size bir sualim var Cezmi Komutan.
Buyurun.
Terzi Hasan.
Evet.
Söyler misiniz? Suçu ve cezası nedir?
Suç saymakla bitmez kaymakam bey. Çarşıda olay çıkarmıştır. Kasabamızın ileri gelenlerinden Kasap Cabbar Efendi'nin canına kastetmiştir.
Son derece sıradan, basit bir esnaf kavgası. Başka?
Ramiz Efendi'nin evinde olay çıkarmıştır. Değil mi Ramiz Efendi?
Değildir.
Nasıl değildir?
Şikayetçi değilim.
Allah Allah. Hapisten kaçmıştır kaymakam bey.
Bu durumda kanunlara göre cezasını iki katına çıkarmak gerekir. Yani bir çarpı iki eşittir iki. İki gün tutabilirsiniz içeride. Şimdi derhal çıkaracaksınız.
Fakat kaymakam bey.
Derhal dedim. Çıkabilirsin.
Ne oldu koluna? Mermi izine benziyor. Ya söylesene.
Ben gitmeye karar verdim Vahide.
Anam seni çağırıyor.
Meraklı turşucu. Süleyim de rahatla. Bize Namık geldi. Onu aldım bu düşege. Sinirimin safrası.
Ramiz Efendi.
Efendim?
Sana bir şey söyleyeceğim Ramiz Efendi.
Söyle.
Seni hiç sevmem bilirsin.
Bilirim, bilirim.
Beni de sen sevmezsin.
Onu da sen bilirsin.
Bilirim, bilirim. Sakın kaymakam efendiye hiç güvenme. Olur mu? Onlar yolcu, biz hancıyız. O yüzden bir daha işime karışmaya kalkarsan, hele bunun için kaymakamı kullanmaya kalkarsan, o zaman külahları değişiriz sonra. Anladın değil mi Ramiz Efendi? Ramiz Efendi.
Ne var?
Yeğenin gelmiş. Namık.
Bize Namık geldi.
Selam söyle.
Sülerim. Süleyeceğim.
İki saat önce kendisiyle görüştük.
Sülerim.
Bir şey söylemenize gerek yok Fatma yenge. Ben zaten gidiyorum. Misafirperverliğiniz için minnettarım. Lütfen beni affediniz. Başınızı gereksiz yere derde soktum. Ramiz amcaya da selamlarımı iletin lütfen.
Dur bakayım sen, dur, dur, dur bakayım, dur. Bekle. Al bunu. Yanında bulunsun. Haydi.
Sağ olun. Lakin alamam.
Alacaksın dedim, alacaksın. Haydi. Haydi.
Ana?
Namık abiniz gideymiş çocuklar.
Namık abi gitme.
Gitmem lazım Cihan güzelleri.
Ana de Namık abime gitmesin.
Ne oluyor burada?
Baba Namık abim gideyim üstüyle gitmesin.
Arabadaki nedir Ramiz? Düşek midir?
Evet.
Namık'ın düşeki midir?
Evet. Namık'ın düşegi.
Ee, e, e, ne duruyorsunuz kızlar? Haydi taşıyın düşeki içeri.
Yeter harda yaptığın. Ahırda.
Gelin bakayım. Gelin bakayım benim aslanlarım, gelin bakayım. Ne haber? Nasılsın lan? Ee, nasılsın bakayım? Ulan kepçe. Meyrem. Bu mapusluk hayatı beni çok olgunlaştırdı Meyrem. Çok pişirdi.
Hiç sevinme kopuk terzi. En küçük bir yanlışında seni gene tıkacağım içeri. O kızdan da uzak duracaksın.
Mavrova'dan aldım sümbü bir okka nohut. Mavrova'dan aldım sümbü bir okka nohut. Al beni bre sar more sümbü yanında uyut. Al beni bre sar more sümbü yanında uyut. Gel yanıma gir koynuma ayletme beni. Gel yanıma gir koynuma ayletme beni. Yedi de sene mapusta yatsam alacağım seni. Yedi de sene mapusta yatsam saracağım seni.